Tarihler 1 Haziran 2009'u gösterirken Air France'a ait Airbus A330 modeli uçak Rio'dan Paris'e uçuş gerçekleştirmek için hazırlık yapıyordu. Air France, Fransa'nın bayrak taşıyıcı havayolu şirkettir. Merkezi Paris'tedir. 2003'te KLM ile birleşene kadar 70 yıl boyunca Fransa'nın birinci ulusal bayrak taşıyıcısı olarak hizmet verdi. Ayrıca Air France çoğunluğu Airbus uçakları olmak üzere 226 uçaklık bir filoya sahiptir. Air France 447'de 12'si mürettebat, 228 yolcu bulunuyordu. Uçak kusursuz bir güvenlik siciline sahip geniş gövdeli bir jet olan Airbus A330'du. Bu uçak o zamanlar öylesine geniş bir teknolojiye sahipti ki uzmanlar kendi kendine uçabilen uçak lakabını takmıştı. 1994'teki tanıtımından bu zamana bu tip yolcu uçağında hiçbir ölümcül kaza yaşanmamıştı. Uçuş ekibi yaklaşık 11.000 saate sahip deneyimli bir pilot olan 58 yaşındaki kaptan Marc Dubois ve yakın zamanda Air France'ın şirket içi eğitim programından geçen 2000 saate sahip deneyimsiz bir pilot olan 32 yaşındaki Bonin ve 37 yaşındaki yedek birinci pilot David Robert'tan oluşuyordu. Robert Air France'da uçmayı öğrenmişti ancak daha sonra yönetici pozisyonuna terfi etti ve tip derecesini korumak için 447 numaralı uçuşun mürettebatına katıldı. Rio'ya iniş sırasında yaptığı uçuş 3 ay içindeki ilk inişiydi. Kokpitte iki pilot vardı. Kalkıştan sonra David uyumaya gitmişti. Pilotlar vardiyalı olarak çalışıyordu. Seyir halindeyken uçak her 10 dakikada bir şirket merkezine motorlar, hidrolikler ve diğer önemli araçların durum raporlarını gönderiyor. Bunun amacı uçağın bir sonraki uçuştan önce yer hizmetlerine hangi konulara dikkat edilmesi gerektiğini haber veriyor ve gözden hiçbir şey kaçmamasını sağlıyordu. Kalkıştan yaklaşık 3 saat sonra mürettebat Brezilya Hava Kontrolü ile iletişime geçiyor ve Brezilya sahilleri açıklarında bir yol güzergahına ulaştıklarını bildiriyordu. Daha sonra gece 1.49'da bu uçak Brezilya radar menzillerinden çıktı ve Atlantik Okyanusu'nda iletişim sistemlerinin olmadığı bir bölgeye girdi. Yaklaşık 2 saat sonra Senegal'deki hava kontrollüğü uçakla iletişime geçmeye çalışıyor ve cevap alamıyordu. Hava kontrolleri Air France merkezine haber veriyorlar ama onlar da ulaşamıyordu. Uçağın saat 11'de Paris'te olması gerekiyordu ama iniş vakti çoktan geçmişti ve 447 numaralı uçuştan hala haber yoktu. Bu zamana kadar yakıtı çoktan tükenmiş olmalıydı. Peki bu uçak neredeydi? Neden haber alınamıyordu? Artık korkulan senaryo herkesin aklına gelmeye başlamıştı. Paris'te tam bir kaos başlamıştı. Ailelere haber verilmişti. Uzmanlar uçağın Atlantik Okyanusu'nda bir yerlerde denize düştüğünden neredeyse eminlerdi artık. Arama kurtarma ekipleri hem denizden hem de havadan Atlantik Okyanusu'na doğru hareket etmişlerdi. Ticari yolcu taşımacılığı sektöründeki en feci kazalardan biri olmak üzereydi. Çünkü o zamanlara göre en gelişmiş uçak tipi buydu ve yaklaşık 12 saattir ondan haber alınamıyordu.
Fransa Başkanı Nicolas Sarkozy herhangi birinin hayatta kalmış olmasının artık neredeyse imkansız olduğunu açıklamıştı. 5 günlük aramanın sonunda Brezilyalı bir pilot deniz yüzeyinde dağınık halde enkaz parçaları gördü. Bu parçalar maalesef A330'a aitti ve maalesef 447 numaralı uçuştaki herkesin hayatını kaybettiği anlaşılmıştı. Ailelere haber verilmişti ve bütün dünyanın gözü Paris'teydi. Herkes hayatını kaybedenlerin yasını tutuyordu. Peki en merak edilen soru olan bu teknoloji harikası olan uçağı 35.000 fitten ne düşürmüş olabilirdi? Bunun sebebini öğrenince gerçekten çok şaşıracaksınız. Uzmanlar o günlerde zamanla yarışıyorlardı. Uçak enkazı devasa bir alana yayılmıştı ve kara kutuyu bulmak için sadece 30 günleri vardı. Kara kutunun içinde bir GPS sistemi var ve bu sistem sadece 30 gün boyunca konumun sinyalini gönderebiliyordu. Donanma kuvvetleri Atlantik Okyanusu'nda bir ileri bir geri gidip kara kutuyu bulmaya çalıştılar. Daha sonra uçağın gönderildiği raporlardan bir ipucu buldular. Bu ipucu pito borularında bir arıza olduğuydu. Pito boruları uçak gövdesinin dışında bulunan küçük silindir şeklindeki sensörlerdir. Bu cihaz boruların içlerinden geçen hava sayesinde uçağın hızını hesaplar ama bazen buz kristallerinin çok yoğun olduğu yerlerde boru tıkanır ve içeriye havanın girmesini engeller. Geçici sürelik bir arıza olabilirdi, yani durum uçağın düşmesine sebep veremezdi. Daha sonra en büyük ikinci delil bulundu. Uçağın kuyruğu. Yapılan araştırmalarda kuyruğun uçaktan kopmadığı, yani uçağın tek parça halinde denize düştüğü görüldü. Yani bir terör saldırısı veya şiddetli türbülans uçağı düşürememişti. Kazadan 18 ay geçmişti ve yaklaşık 32 milyon euro harcanmıştı. Ama hala uçağın enkazının nerede olduğu ve neden düştüğü bulunamamıştı. Daha sonra Titanic enkazının bulunmasında da önemli rol oynayan otomatik sualtı araçları kullanmaya karar verdiler. Bu araçlar gemiden bağımsız çalışır ve hava çok kötü olsa bile 24 saat deniz altında tarama yapardı. Ve sonunda artık iyi haber gelmişti. Uçak enkazı bulunmuştu. Kazanın sebebine gelmeden önce abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Enkaz tam 4000 kilometre derinlikte bulunmuştu. Fransız yetkililer kokpit ses kayıt cihazını ve kara kutuyu incelemek üzere laboratuvara götürdüler. Nihayet bütün dünya bu uçağın neden düştüğünü artık öğrenecekti. Daha sonra araştırmacılar veri kayıt cihazını inceledikten sonra şok edici gerçekleri öğrendiler. Az önce anlattığım pito boruları gerçekten de donmuştu ve donmuş borular hava süratini düzensiz bir şekilde gösteriyor ve bu da otomatik pilotu devre dışı bırakıyordu. Burada uçak bir uyarı veriyor. Pilotların kontrolü ele alması gerektiğini bildiriyor. Pilotlara donmuş bir pito borusunun bir dakika sonra kendi kendine açılacağı öğretilmişti. Yani pilotun tek yapması gereken bir dakika boyunca uçağı düz bir şekilde kontrol etmesidir. Ama pilotlardan biri uçağı dengede tutmak yerine uçağın burnunu havaya kaldırmaya başlıyor ve uçak 2500 fitten fazla yükseliyor. Bu da hızını kaybetmesine neden oluyor. Burnu havada olduğu için hava sürati gereğinden fazla azaldığı için burada bir perdovites olmasına yol açıyor. Yüksek irtifada uçağın burnunu kaldırmak uçağı hemen perdovitese sokmuştu.
Akıl almaz bir şekilde pilot uçağı düzeltmek yerine burnu kaldırmaya devam etmiş ve uçak dakikada 12.000 fitten fazla alçalışa geçmiş ve sonunda denize çakılmıştı. Peki pilotlar sadece uçağı bir dakika dengede tutmak yerine neden uçağın burnunu havaya kaldırmak gibi çok büyük bir hata yapmıştı? Bütün cevaplar kokpit içi ses kaydedicide gizliydi. Dinlenen kayıtlarda uçağın kaptan pilotu kontrolü yardımcı pilota devrettiği görüldü ve dinlenmek için kokpitten ayrılmıştı. Yani komuta iki yardımcı pilottan birindeydi ama hangisindeydi? Az önce anlattığım gibi pito borularının tıkanmasıyla olaylar başlıyor ve kontrolü yardımcı pilot Bonin'de olduğu anlaşılıyordu. Uçak perdövitese girdikten sonra alarmlar çalmaya başlıyor ama akıl almaz şekilde iki pilot da alarmların ne olduğunu çözemiyordu. Uçağın tekrar sürat kazanabilmesi için burnunu indirmeleri gerekiyordu. Ama Bonin açıklanamaz bir şekilde uçağın burnunu kaldırmaya devam ediyordu. Neredeyse her şeyi yanlış yapmışlardı. Daha sonra Robert kontrol devralmaya karar veriyor ve hemen uçağın burnunu düzeltmeye çalışıyordu. Ama daha sonra anlaşılıyor ki inanılmaz bir şekilde Bonin uçağın burnunu kaldırmaya devam ediyordu. Robert düzeltmeye çalışırken kontrol kolu aynı anda kullanılabilirdi. Eğer ikisi farklı yöne hareket ettirilirse birbirlerini iptal ederlerdi. Yani iki pilotun düşünceleri ve hareketleri tamamen birbirine zıttı. Kaptan pilot Dubois kokpite gelir gelmez Bonin'in yaptığı hatayı anlıyor ve kontrolü bırakması için ona bağırıyordu ama artık çok geçti. Uçak okyanusa doğru hızlıca düşüyordu ve sonunda çakılmıştı. Kazadan 3 yıl sonra yetkililer kazanın sebebini donan pito boruları değil, mürettebatın durumu anlayıp düzeltmekte başarısız olması sebebiyle düştüğünü açıkladılar. Yardımcı pilotlar hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Eğer incelememi istediğiniz bir kaza varsa bunu lütfen belirtin.